Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün şöyle bir yuvalara bakacağız. Onun haricinde salma kafesi atacağım bir tane yavrum var şu an. Normalde iki tane yavrumuz var yuvadan düşen ama sadece bir tanesi yem kırmaya başladı. O da direkt karşıda gördüğünüz sarı yüz su yeşili yavrumuz. Gene kendi kardeşi de orada arkadaşlar. O da sarı yüz ama mavi. Kendisi gibi su yeşili renginde değil. Biraz daha mat bir rengi var. Bakın bu öndeki su yeşili, arkadaki normal mavi. Annesinin yuvasını daha temizlemedim. Normalde bugün kafes temizliği yaptık. Yuvaları yıkadım. Önceki yuvaları tertemiz ettim arkadaşlar. Sadece birazcık havalandırılması gerekiyordu. Çünkü çamaşır suyuyla iyice tertemiz ettim. Ha, e, yuvada bakteri falan varsa e, kuşlara kuluçka sırasında sıkıntı yaşatmasın diye böyle bir yöntem uyguluyoruz biz. E, bu arada salmada güzel şeyler görüyordum arkadaşlar. Bunlar neler? E, yeni yeni yem kırmaya başlamış bakın. Karşıda yemlikte duruyor. Resesif yavrumuzun bir tanesi yem kırmayı öğrenmiş arkadaşlar. Bakın yem yiyor. Yem kırmayı öğrendi. Bunları ne zaman gönderebilirim? iki üç gün sonra gönderimini sağlayabilirim. iki üç gün kadar bende yem kırması lazım. Çünkü yeni öğrenmeye başlayan kuşu başka bir yere gönderdiğiniz zaman arkadaşlar stresten dolayı zaten e, ortama alışma süresi oluyor ki zaten bunlar da yavru. Hani yem yemeyebilir. O zaman da ne olur? Hayvan e, açlıktan ölür arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi karşıdaki yavrumuz yem kırıyor. Kabuk bıraktığını ben net bir şekilde gördüm. Diğeri de bu. Bunun yem yediğini görmedim. Bunlar izin verirse tabii ki göstereceğiz. Bunlar çok e, yüzsüzler arkadaşlar. Aşırı yüzsüzler. Beni burada gördükleri zaman direkt bakın tele atlıyorlar. İzleyin şimdi. Şöyle tutayım. <laughs> Dediğim gibi aşırı yüzsüzler bakın. Çok fazla e, alıştılar bana arkadaşlar. Bu kadar alışmalar aslında çok iyi bir şey değil. Çünkü kuluçka sırasında e, birazcık bize sıkıntılar yaşatabilir. Ne gibi sıkıntılar yaşatır? Ondan birazcık bahsedeyim. E, erkekler evcil olduğu zaman arkadaşlar dişiye sadece kur yapıyor. Çiftleşme falan gerçekleşmiyor. Ama bu evcilliğin de bir sınırı var tabii ki. Yani çok fazla evcil olmayacak. Gördüğünüz gibi hani hayvan sizi gördüğü gibi direkt üstünüze uçmayacak. Bunları dışarıya salsam dışarıda bana gelmezler. Ama kafeste oldukları için direkt geliyorlar arkadaşlar. Bunu zaten geçen gün videomuzda test etmiştik. İstemesek de hayvan kafesten kaçtı. Elimi uzattım. Elimi uzattığım halde gelmedi. Ama kafesteyken elimi uzatayım direkt geliyor. Bu arada yavrularımız bayağı bir güzel oldu. Ee, yuvada yumurtaları bayağı bir artan kuşlarımız var ki ben bunları unutmuşum arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın erkeğimiz bu. Babaları bu olacak. Babaları da cidden güzel arkadaşlar. Ee, gayet ayarı iyi. Ee, kafa yapısı olsun, kalıbı olsun. Ee, fiziği daha doğrusu kendini gösteren bir kuş. Dişimiz de gayet güzel. Bundan, bunun da yuvasını temizleyeceğim. Aslında temiz ama ben Master Gyps'e geçeceğim arkadaşlar. Granül kullanmayacağım. E, çünkü birazcık tozlamaya başladı bunlar. Kaç yumurtamız var? üç, üç, altı, bir tane yedi. Ne dersiniz? Bir kontrol edelim mi? Hazır video, videonun içindeyken bir kontrol edelim arkadaşlar. Bu değil. Bu yanlış düğme. Lazeri açtık. Şunu şöyle biraz bükelim. Şimdi odaklayayım ben şu kamerayı. Ben size hangileri dolu hangisi boş söyleyeceğim. Dolu.
Dolu. Boş. Dolu. Doluyor. Ee, kırmızı daire olmuş. Dolu. Dolu. Şu an sadece bir tane boşumuz var. Bu da en son yumurta olabilir. yedi tane yumurtadan şu anda altı tane doluluk var. Gayet güzel bir oran. Dişimiz de çok güzel. Bakın arkadaşlar. Bunun dişisini çok göremiyorsunuz diye şikayet etmişsiniz ama benim yapacak bir şeyim yok. Yuva, yuvayı açsam hayvan dışarıya kaçıyor. Yuvayı kapattığım anda da direkt e, hayvan içeriye kaçıyor bakın. Şöyle açayım. Şöyle açık tutalım hayvanı, baga sokalım. Bakalım olacak mı? Anneleri bu olacak arkadaşlar. Bence gayet güzel. Bu arada hasta oluyorum galiba. Yavaş yavaş burnum akmaya başladı. Bunların araları çok çok güzel. Ee, gayet güzel anlaşıyorlar. Birbirlerini besleme olsun, çiftleşme girişimleri olsun artık başlamış durumda arkadaşlar. Sadece tek dezavantajımız ne oldu? Dişimiz ağır tüye girmeye başladı. Bunu nereden anlıyorum arkadaşlar? Bakın e, yüzünde özellikle çok yoğun bir şekilde yeni patlayan tüyler var. E, sakal çevresinde olsun, alnında olsun bunu net bir şekilde görebilirsiniz sizler de. Beyaz beyaz diken gibi uçlar gözüküyor arkadaşlar bakın. Dişimiz de gayet güzel. Dişinin kanatı çok güzel, hatta öyle söyleyeyim. E, erkekle ön, erkeğin önceki yavrularından daha sağlam yavru verir. Vasıf ve kalıp olarak ama renk olarak garanti veremem. E, erkeğin çünkü bir önceki yuvadan aldığım yavrular bayağı bir güzeldi arkadaşlar. Bu arada yeni eşlediğim bir takımımız var. Bakın şurada. Bunları sahiplendireceğim, sahiplendirmeyi düşünüyorum arkadaşlar bu arada. E, erkeğimiz iki yaşında, dişimiz bir veya bir buçuk yaşında maksimum. Büyüklüğü yok. Gördüğünüz gibi eş tutmuşlar. Sahiplenmek isteyen olursa arkadaşlar Instagram'dan bana ulaşabilir. Ee, Erbaa'dan otobüsün gittiği yere, yere kadar gönderim yapıyorum. Ama Erbaa'dan gitmesi lazım otobüsün, dediğim gibi. Merkezden gönderemiyorum ben. Şöyle gösterelim. Erkek e, kırık şov ayarında arkadaşlar. Dişimiz jumbo. Yakından göstereyim sizlere. Benim e, hedefim jumboları tamamen elden çıkartmak arkadaşlar. Ve şova yönelmek. O yüzden zaten böyle takımları elden çıkartacağım. E, Japoneslerden bir veya iki, bilemediniz üç takım e, kendime bırakacağım. Zaten şu anda oturan bir tane takım var. E, diğerleri henüz takım değil. Onlar da yeni eşlediğim kuşlar bakın. Şöyle göstereyim. Renk uyumları muhteşem oldu arkadaşlar. Erkeğimiz bu. Cinsiyetinden çok emin değiliz ama erkek diye düşünüyoruz. Bakın gördüğünüz gibi kanatları çift kanat, tepeleri tam tepe ve muazzam renkleri var arkadaşlar. İnşallah bunlardan da güzel bir şekilde yavru yumurta alacağız. Ee, burada e, kafes temizliğimizi bugün gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi bütün her yer parlıyor arkadaşlar. Şöyle uzaktan göstereyim. E, temizlik yaklaşık bir dört saat kadar sürdü. Çünkü e, bayağı bir detaylı temizlik yaptım arkadaşlar. Yuvalar olsun. Yani yuvaların kolluğu değil de yuvanın içerisini temizledim yani, öyle söyleyeyim sizlere. Ama bayağı bir temizlik yaptık. Şimdi ee, neredeydi o? Yavruların bazılarına bilezik taktım. Bugün beş tane falan bilezik taktık arkadaşlar. Yavrularımız bayağı büyümüş. Hatta bir tanesine bayağı bir zor taktım yani. Gel. Senin artık e, benden kaçmayı bile öğrenmişsin artık. Gel. Salmaya gitme vaktin gelmiş. Ya rengi çok güzel arkadaşlar. Cidden rengi çok çok güzel.
Şimdi bu güzelliği salmaya atma vakti geldi. Ben bunu dişi diye biliyordum. Bakalım cinsiyeti neymiş? Dişi. yüzde yüz dişi arkadaşlar. Şu anda garanti verebilirim dişi olduğuna. Nereden biliyorsun derseniz ışığı güzel olan bir yerde göstereceğim sizlere. Bir de kapak fotoğrafı için şöyle fotoğraf çekmem lazım benim. Bir sessizlik oluştu. Işığı şöyle alalım arkadaşlar arkamıza. Karşıdan da ben gözüküyorum. Bakın arkadaşlar. Burun kısmına bakın. Odaklayabilirsek şöyle mi odaklayayım? Şöyle yapalım. Heh. Burun kısmının, bak burun deliklerinin çevresinde beyazlık açılmaya başladıysa bu yüzde yüz dişi, erkek olma şansı yok arkadaşlar. Ne zamana kadar e, şansı yok? Bunlar genelde iki buçuk üç aylık olana kadar cinsiyet değiştirebiliyorlar ama çok nadir. Başına geldi mi derseniz şimdiye kadar maksimum üç tane kuşta başıma gelmiştir. Onun haricinde hiçbir kuşta başıma gelmedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sağlığı mağlığı gayet yerinde. Bu dişi olduğu için bunu aşağı salmaya atıyorum. Bunlar birazcık yam yam hayvanı rahat bırakmayacaklardır tahminen. Ee, bayağı bir yoracaklar hayvanı ama yapacak çok bir şey yok. Aslında yukarıya götürüp yukarıda da alıştırabilirdik. Bakın arkadaşlar. Bu daha yavru düşünün. Daha yavruyken bu ayarda e, cidden çok güzel bir dişi olacak. İnşallah e, sağlığında bir sıkıntı olmaz. E, ve ileride yavrularını beraber sizlerle görürüz. Kursak bu, bu arada bayağı bir dolu. Bakın sakal yapısı olsun, kafa yapısı olsun gayet güzel arkadaşlar. Bunu e, ileride renk çalışabileceğim erkeklerle eş atacağım arkadaşlar. Çünkü kendi rengi gayet güzel. E, burada da elime gelen kuşlar var. E, birazcık benimle samimi olan kuşlar var. Bunlar hangileri? Birisi e, gördüğünüz gibi parmağımla oynuyor. Diğeri yerdeki, o da yakında gelir. O mavimiz de çok güzel oldu. Bakın o kırık şov mesela bu da. Dedesi şov bunun da arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi bu da bayağı bir güzel oldu. Yukarıda şov dişimiz var. Bakın şu mor şov yavrumuz. iki buçuk üç aylık arkadaşlar. Mor renginde bir şov dişimiz oldu ve çok da güzel oldu. İyi ki de mor olmuş. Ee, bunun kardeşleri geliyor şu anda. dört veya beş tane kardeş olması lazım yuvada. Bakalım nasıl bir şey olacak. İleride bizi e, zorlamayacak dişilerden bir tanesi de bu. Bakın gördüğünüz gibi kendi kendine triplere giriyor, kurlara giriyor arkadaşlar. Hani kur yapmaya daha şimdiden başlıyor. Bu gayet güzel bir şey. Ee, şuradaki dişiyi iyi ki kendime ayırmışım. Bakın e, arkada beyaz kanat var, görüyor musunuz? Mavi beyaz kanat. Ya renk çok güzel oldu arkadaşlar. Kendini çok güzel gösteren bir kuş oldu. Tüye girdi. Normalde bu da tüylerini dökmüştü. Belki hatırlarsınız, hatırlar mısınız bilmiyorum ama. Sen geç bakayım kızım şuraya hadi. Artık veda vakti geldi. Sana burada başarılar diyelim. Ee, önümüzdeki sezon için kendimize D F yavrulardan ayırdık. Bakın karşıda çok güzel D F yavrularım var. Bunlar da dişi. Biri salıncakta, birisi burada. Ee, şimdi bakın kendime ayırdığım çok güzel dediğim dişim bu. Bunun da dedesi şov. Gene bir şovkan var yani. Ve e, hayvan kafa açtığı zaman cidden çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Şu an tüyde olmasına rağmen bile gene güzel gözüküyor. Ee, şöyle ışığı arkasına alıp göstermek istiyorum ama. Heh.
Bu mutasyondan şu an yok. Spangle'ın beyaz kanadı arkadaşlar. Normalde Spangle'ın şöyle gördüğünüz gibi siyah kanatları vardı ama bu beyaz kanat, aradaki farkı şöyle daha net anlarsınız. Bakın karşıda Spangle'ın üç farklı mutasyonu var. Birisi soldaki bulut desenli arkadaşlar. Bulut yani siyahlık hiç yok. Mavi var onun yerine. Biri siyah aşağıdan gene geldi. Bir diğeri de beyaz. Gördüğünüz gibi farklı renklerde kendimi ayırmaya çalışıyorum. Bu arada şov dişimiz bana gelmek istedi. Gel. Gel. Kameraya atlayacaktı, atlayamadı. Bu normalde gelmiyordu. Bu da büyük ihtimalle alıştı. Şuradaki jumbo dişimiz çok muazzam oluyor. Daha bakın hayvan şimdiden gözleri gözükmüyor. Bakın demiştim ya kafa açtığı zaman gayet güzel gözüküyor diyor. Önden bir görebilsek, bana bir dönse. Şöyle elimi ileriye götüreyim, bana döner herhalde. Üflüyorum rahatsız olsun diye de işte rahatsız olmuyor. Bakın bu da yavru ama kalıbı on numara arkadaşlar. Bu gri'nin anne babası hangisi? Hemen gösterelim sizlere. Ya gayet güzel oldu. Hani dişlerim ciddi anlamda çok güzel oldu arkadaşlar. Erkeklerime zaten bir şey demiyorum. Erkeklerim hani beklentilerimin çok çok üstünde. Dişlerim de gene onlara yakın. Japoneslerimiz ikinciyi attı mı acaba? Onlara bir bakmak istiyorum. İkincide var mı bakalım. Bir tane atmışlardı. İkinciyi atmışlar maşallah. Bakalım doldurabilecek mi? Dişinin ilk kuluçkası değil. Dişimiz acemi değil. Ama erkeğimizin ilk kuluçkası. Er-, erkekte acemilik olma ihtimali yüksek. Yani ilk kuluçkada boşaltma şansları yüksek arkadaşlar ama ben yarı yarıya veya maksimum doluluk düşünüyorum. Çünkü dişi acemi olmadığı için, tünekte tam anlamıyla durmayı bildiği için çok sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Eş değişebileceğim burada şunları belki değiştirebilirim dedim ya, bunlar ben dişi tüye girdi demiştim. Gördüğünüz gibi hayvan uyukluyor. Buna tekrardan mavi spangle denemek istiyorum işin açıkçası. Olmazsa bir sonraki videomuzda tekrardan deneriz. Eş tutturana kadar devam edeceğim arkadaşlar. Ben hani zaten elinde imkan varken niye beklemenin bir anlamı yok kısacası. O yüzden direkt değiştirebiliriz ki hayvan zaten tüy de hayvan da yararlı olacaktır. Anlaşmazlarsa tekrardan koyarız zaten. Kralımız, e, <laughs> kralımız deyince de bir tuhaf oluyor. Kralımız da yukarıda arkadaşlar, dişisiyle beraber kuluçkasına yatmaya başladı ve çiftleşmeler düzenli devam ediyor. E, yakın zamanda en geç dört güne kadar falan bunlardan da ilk yumurta gelecektir. Dişimizin ayarı da gayet güzel. Dişinin babası bu arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bu erkeğim e, şu an mutasyon olarak bence evdeki en güzel erkeklerden bir tanesi arkadaşlar. Belki de başta gelir yani. Şunun yuvasına bakacaktım. Daha sonra sizlere veda edecektim. dört tane var ama bir tanesi ezilecek hayvan. Aşağıda kalmış. Gel. Siz de arkadaşlar böyle yuvada çok küçük yavrunuz varsa, bakın ayağına bilezik taktım. Yuvada çok küçük yavrularınız varsa arada bir böyle tutup en küçük yavruyu yuvanın bir köşesine koyun. Annesi çünkü hani büyük yavruların altında göremeyip besleyemeyebiliyor. Hayvan açlıktan ölmesin. Bunun önüne geçin kısacası.
Evet, dişimiz cidden çok güzel oldu arkadaşlar ve korkmuş. Bakın mesela bu görüntüdeki kuşları da bana çok atıyorsunuz ne sıkıntısı var diye. Bakın gördünüz mü? Nefes almasını görüyor musunuz arkadaşlar? Sakallarından anlaşılıyor. Hararetli nefes alıyor. Bu ya uçtuğu zaman, yorulduğu zaman, ya korktuğu zaman ya da stres durumunda, hastalık yoksa tabii ki, ya da stres durumunda arkadaşlar böyle nefes alır. Hayvan elime aldığım zaman böyle değildi. Kendi kafesindeyken de böyle değildi. Buraya aldım, ne oldu? Burada korktu hayvan. O yüzden hızlı hızlı nefes almaya başladı ama sıkıntı yok yani, düzelir. Bakın demek ki dişimiz kafa açmaya başladı arkadaşlar. Gagası falan gözükmüyor. Gayet güzel. Evet, videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.